Bununla biraz yaprak yap buraya. Hı. Aferin.
Mert gelmedi mi hala?
Gelmemiş mi?
Ne yani, gelmediğini fark etmedin mi? Tarkan gelmiş.
Ay olur mu öyle şey Muzaffer? Hayır. Dedim ki belki Lütfü onu AVM'ye götürmüştür ya da trafiğe takılmışlardır kesin.
Bu saatte ne trafiği Tuğba? Alo Lütfü. Neredesiniz? Neden bu kadar geciktiniz?
Efendim biz...
Konuşsana be adam. Bana bak. Mert'e bir şey mi oldu yine?
Nefise Hanım'ın evindeyiz efendim. Küçük Bey çok ısrar etti. Ben getirmemek için çok direndim ancak...
Muzaffer? Muzaffer nereye? Nereye gitmiş Mert?
Of! Of! Arkadaş ne bitmeyen bir hasret giderme seansıymış bu ya. Düşünsene şimdi Muzaffer Bey cart diye geliyormuş, zart diye benim boğazımı sıkıyormuş. Sanki çok kötü bir şey yaptım. Yani annesini özlemiş bir evladı annesine kavuşturdum ben ya. Ne olacak sanki buna Muzaffer Bey ne diyecek ki ya? Allah Allah ya.
Lütfü.
Muzaffer Bey.
Lütfü Bey.
Merhaba efendim.
Sen hangi akla hizmet benim oğlumu buraya getiriyorsun?
Estağfurullah. Arabada feryadı figan etti efendim. Beni anneme götür, beni anneme götür diye. Sonra camı açtı. Çıkardı kafasını bağırdı. Beni kaçırıyorlar diye. Korktum trafik falan çevir.
Beni arasaydın beni, arkamdan iş mi çeviriyorsun?
Estağfurullah, estağfurullah. İş çevirmek demeyelim. Daha ziyade akıl tutulması diyelim efendim. Çocukcağız camı açtı. Bas bas feryat etti. Beni anneme götür diye. Çok korktum.
Yeter, çekil. Seninle sonra hesaplaşacağız.
Elbette.
Dur bir. Kendin alamıyor musun sen ya patatesi?
Muzaffer?
Oğlum nerede? Ne yaptınız oğluma?
Muzaffer Bey!
Mert. Hemen buraya geliyorsun, eve gidiyoruz. Hadi.
Gelmeyeceğim.
Mert, gel dedim.
Gelmeyeceğim. Ben burada kalacağım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.